Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman diye oyun yükledim. Yukarıda zaten yazıyor bak ismi. Prison Escape P. Tamam. Bugün e, hapishaneden kaçtım. Ben birazcık oynayıp e, vakit geçirdim ve onuncu seviyeye kadar geldim. Ve şimdi bizim buradan kaçmamız gerekiyor. E, ne dersiniz? Sizce mum mu, ışık mı yoksa? Abi çok kararsın ya. Bence var ya ateş böceği. Yere düşecek değil mi? Yere düşerse ağlı. Tam geçtik ya. Polis gelirse ağlarım burada. Aa geçmişiz. Yes. Bekleyin. Ya abi Allah seni ne yapmasın reklam. Hiçbir yerde verme tamam. Hadi bay bay. Arkadaşlar reklam <laughs> çıkıyor. Reklamları engelleyemiyorum. Yapacağı hiçbir şey yok. Şuna bak şuna. Maymuna benziyor. Ama ve lakin yapacak hiçbir şey yok. Hı. Silahlı çiçek. Bence köpek ya. Durursak sevinçten geberirim burada. Geçtik mi? Arkadaşlar sesini kıstım. Ee, çok fazla diye ses geliyor. Videoyu ben tekrardan izliyorum. İşte öyle. Ee, bence var ya siyah kapı. Aynen öyle. Yes of course. Yes of course. Sıçıyız. <laughs> Yanıyor. Hava acayip sıcak arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Akrep kedili teyze var. Taş mı abi taş. Heh, heh, git oraya git. Heh, git oraya bak. Bir şey vardır. Yes, kaçtık. Arkadaşlar sadece benim bu bölümü çekmemdi. Bay bay. Kafasına alalım.